Arkadaşlar kimse ben yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i takip etsin. Emin olun yüz kişilik, beş yüz kişilik yemekler yapabilir. Mahcup düşmezler. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar e, dün e, ucuz marketlerden birine gittim. E, bu bezelyeyi indirime koymuşlar. dört dokuz yüz yazmışlar fiyatına. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Bezelyeyi aldım. Paketi açmadım. Bakalım içinden ne çıkacak. Ne çıkarsa çıksın size sonunda çok güzel bir yemek yapacağım. Size de tavsiyem bu tür e, ucuz ürünleri bulduğunuz zaman kaçırmayın. beş kişilik yemeğe iki tane orta boy soğan olarak hesaplayın. Tabandan aroma vermesi için iki diş sarımsak. Bu sarımsak kokusu vermez. Sadece aroma verir. Doğradığımız malzemeler bezelyeye uygun olacak. Yemeğin içinde sırıtmayacak. İçine bir tane de kırmızı kapya biber katacağım. Elinizde varsa katın, yoksa katmayın. Elinizden geldiği kadar alışverişleri pazarlardan yapmaya çalışın. Halk pazarlarında fiyatlar yarı yarıya. Malzememiz hazır, ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağımızın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Önce havucunu atıyoruz. Havucu hafiften bir kavuracağız. Hem daha çabuk pişmesi için hem daha lezzetli olması için. on beş dakikada pişiyorsa kavurduğumuz zaman yedi dakikada pişer. O kadar fark eder. Havuçlarımız kızardı, rengini atmaya başladı. Soğanını ilave ediyoruz. Soğanın içinde iki diş sarımsak var. Soğanla beraber havucumuzu da bir kavuracağız.
Soğanımız da iyice kavruldu. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyor. Doğradığım kapya biberleri atıyor. Patatesleri. Bunları salçayla beraber bir kavuracağız. Bezelyeyi yıkadık, soğuttuk, bizi bekliyor. Bezelyeye katmayacağız. Haşlanmış bezelye olduğundan dolayı. Önce iyice bir salçayı kavuracağız. Midemizde yanma, ekşime yapmasın. Salçamız da kavruldu. İçine şöyle e, bir çay bardağına yakın bir soğuk su kattım. Önce yemeği bir rahatlatacağız. Hem daha lezzetli olur hem de salçanın rengi daha güzel çıkar. Ondan sonra kaynamış su kullanabilirsiniz. Suyu ilk aşamada çok vermeyeceğiz. Bezelyeyi verdikten sonra su ayarlaması yapacağız. üç su bardağı su verdim. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz, pişmesini bekleyeceğiz. Kapağı kapatıyoruz. Hafiften de bir ırık bırakıyoruz. Ola ki taşma yapmasın diye. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Şöyle bir kontrol edelim. Yemeğimiz kaynadı. Kapağını kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. Ortalama on beş dakikada pişmesi lazım. Yemeği bir kontrol edelim. Tabi kontrol ederken patatesinden kontrol edeceğiz. Patatesinde hafiften bir hırtlık var. Tam pişmeyi sağlayacağız. Ondan sonra bezelyesini kapatacağız. Ocağa atalı on dakika oldu. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Tam yirmi dakika oldu. Patateslere bir daha bakalım. on beş dakikada pişer demiştim. yirmi dakikayı buldu. Patateslerimiz pişmiş. Yüzünün çiğ gibi göründüğüne bakmayın. O salçadan dolayı öyle görünür. Yüzü çiğ gibi, içi pişmiş olur. Bu aşamada yıkamış olduğumuz, süzmüş olduğumuz bezelyeleri katıyoruz. Şimdi su ayarına bakacağız. Tabi bu tamamen sizin tercihiniz, e, sulu sevip sevmemeniz. Bir su bardağı su daha katıyorum. Bana göre suyu yeterli, fazla sulu olmasını istemiyorum. Baharatlarını vereceğiz.
Tuz, pul biber, karabiber. Ondan sonra baharat tercihi size kalmış. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte ortalama beş dakikada kaynatacağız. Yemeğin, bezelyelerin birbiriyle özleşmesi için, baharatı için. Tekrar kapağı açıyoruz. İçinde suyun çok görünmesi sizi aldatmasın. Yarısı buhar. Biraz sonra patates nişastasını bırakır, suyunu çeker. Altını kapatıyoruz. Ortalama beş altı dakika dinlendireceğiz. Yemeğimiz hazır. Daha önce de söylediğim gibi yemeğimiz suyunu çekti. Patatesler nişastasını bıraktı. Tavsiye edebileceğim güzel bir sebze yemeği. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Elimden geldiği kadar doğrusunu göstermeye çalışıyorum. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.